Paşa gelmiş. Paşa gel. Gel bakayım gel. Karnını doyurduk paşanın. He. Üşüdün mü dışarıda? Yok adam üşümemişsindir ya. Gel. Mamayı nasıl? Gel oğlum gel. Yok hayır. Şşt. Yok olmaz. O daha küçücük ya paşa ya. Ondan ne istiyorsun ya? Olur. <laughs> Olur baba korktu senden. Gel gel. <laughs> Gel. O korktu senden ama. Sen kocamansın ya. Başlarına ne yapacaksın? Bak o orada oturuyor. Sana bir zararı yok. Değil mi? Değil mi oğlum? Ya. Akıllı. Aferin. Hı. Yakışıklı. Mamayı nasıl yedi ya? <laughs> Her tarafı dağıttı. Paşa sabahları geliyor. Karnını doyuruyoruz gidiyor. Yok hayır. Bir şey yapmıyorsun tamam mı? Şşt. Tarçın. Şşt. Ne oldu? Balım. <laughs> Balım hayırdır? Tabii bizimkiler tırsmış durumdalar. Ne oldu? Korktunuz mu? Balım? <laughs> Ya işte böyle olur. Gördünüz mü? Yok yok bir şey yapmaz korkma. <laughs> Bak. Evet. Gitti.